Balıkesir 9. Ana Jet Üs Komutanlığı'nda görev yapan babayla oğlu sırt sırta vererek vatana hizmet ediyor. Birbirlerine gurur kaynağı olurken aynı zamanda örnek de oluyor.
İstikbal göklerdedir sözü üzerine biz bu söze istinaden babamla birlikte bu görevi gerektirdiği şekilde yerine getirmekteyiz.
27 yaşındaki Sezer Demirezer, 26 yıl önce uzman çavuş olarak Hava Kuvvetleri'nde göreve başlayan 50 yaşındaki babası Erdoğan Demirezer'in izinden gidiyor.
Uçakların içinde büyüdüm, havacılığın içinde büyüdüm. Bu bana bir örnek, bir yol oldu, bir harita oldu.
Çocukluğunu uçakların arasında geçiren Sezer Demirezer, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ndeki eğitiminin ardından 9. Ana Jet Üs Komutanlığı'nda F-16 bakım astsubayı olarak göreve başladı. Tabii babası da onu yalnız bırakmadı. Üç erkek babası Erdoğan, Adana'dan Balıkesir'e 9. Ana Jet Üs Komutanlığı'na atandı.
Milletime hizmet etmek, evlatlarıma bırakmak, bayrağı oğluma teslim etmek çok güzel bir duygu.
Küçük oğlunun da jandarmaya başvurmasının gururunu yaşayan Erdoğan, oğluyla vatana hizmet vermekten onur duyuyor.
Baba oğul aynı mesaiye gelip gitmek. Duyguları çok güzel. Buradan çıktıktan sonra birlikte bazen pikniğe gidiyoruz, denize gidiyoruz.
Oğlu da aynı babası gibi omuzlarında taşıdığı gururu ilelebet sürdürmek istiyor.
Askerlik mesleği bizde baba mesleği diyebilirim. Ben de bayrağı babamdan devraldım. İnşallah kardeşime devredeceğim ve biz ölene kadar vatanımıza, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.